Ben de hatırlamam büyük ihtimalle.
Kardeşler çıkıyoruz. Bizi yolcu edecek. Buyur önden geç. Bu ne ya?
Neleri unutmadık bunu da unuturuz.
Bu ne?
Hocam.
Bunu kim koydu onun içine?
Arkada TikTok müzik.
Bilmiyorum hocam.
Ya.
Unuttum bile.
Ha?
Yok hocam ben koymadım.
Ha?
Ne var?
Bunu hangi kim koydu buraya?
Hocam bilmiyorum ben.
Bak sana şöyle bir koyarım. Ağzını yüzünü senin ha.
Hocam yok ben koymadım.
Bunu onun içine kim koydu?
Hocam ben koymadım, haberim yok.
Neyi haberin yok oğlum? Koyarım lan seni. Göt oğlanın prezervatifinin ayakkabının içinde ne işi var? Oğlum adam koyarım senin ha. Gel! Gebertirim lan seni.
Yedi. <laughs> Çok affedersiniz ama.
Lan koyarım. Vallahi şakasını koyarım. Yürü lan. Yürü. Vallahi şaka. Vallahi. Ya. Ulan tüfeği alır ama darmadağın ederim seni lan. Evladına bak ya. Kardeşler çıkıyoruz. Bizi
Oğlum bir de bayağı chillermiş ha bu arada. Sonuna kadar yani. Böyle yani ne videosu ki bu? Neyin videosunun devamı bu?
yolcu
Valla bayağı chillmiş yani bir anda.
edecek. Buyur
Ya da kuruldu herhalde yani.
önden geç.
Böyle bir şaka yok abi.
Bu ne ya? Bu ne?
Hocam.
Bunu kim koydu onun içine?
Bilmiyorum hocam.
Ha?
Yok hocam ben koymadım.
Ha?
Ne var?
Bunu hangi kim koydu buraya?
Yarın yükleyecekmiş videoyu, yarın izleriz.
Hocam bilmiyorum ben.
Bak sana şöyle bir koyarım. Ağzını yüzünü senin ha.
Hocam yok ben koymadım.
Bunu onun içine kim koydu?
Hocam ben koymadım, haberim yok.
Neyi
Madem şaka yapıyorum baba, direkt söyle bir şaka yaptık falan de. Ben koymadım falan niye diyorsun öyle?
koyarım? Ağzını yüzünü senin ha.
Testo değil oğlum. Testo ile alakası yok bunun bence.
Hocam yok ben koymadım.
Acil.
Testo anladı Aleyna'nın e, boş bir kız olmadığını, kendi çerçevesine sokmaya çalıştığını anlıyor şu anda, teşekkür ederim diyor. Benim öğrencim çiftlere gelip motivasyon ediyor. İşte siz güzel bir çift
Kafede kahve içmek. Diyor ki e,
Hayatta izlemem.
Bunu onun içine kim koydu?
Hocam ben koymadım, haberim yok.
Neyi haberin yok oğlum? Koyarım lan seni. Oğlanın prezervatifinin ayakkabının içinde
Oğlum yalnız inanılmaz bir altına s**ma durumu ve gerginlik var. <laughs> İnanılmaz.
ne işi var? Oğlum adam Koyarım senin ha. Gel.
Abi şu an patır patır s**miştir büyük ihtimalle. Öldü, öleceğim yüzü.
Gebertirim lan seni.
Şaka yaptık hocam. Vallahi şaka yaptık.
Oğlum bir de daha da sinirleniyor böyle olunca haklı olarak.
Lan koyarım.
Vallahi şaka
Özgüven mi? Abi nasıl özgüven ya Allah aşkına. Bir insan T-Rex ellerine dönüşürse özgüven özgüven kalmaz onda.
Gebertirim lan seni.
yaptık hocam. Vallahi şaka yaptık.
Lan koyarım.
Vallahi şaka.
Şakasını koyarım lan. Yürü.
Vallahi şaka hocam. Vallahi.
Ya. Ulan tüfeği alır ama darmadağın ederim seni.
Hani bir de öyle bir şey ki yani böyle şaka hani, yani ne bileyim taş atarsın, taş koyarsın, bir şey koyarsın. Böyle prezervatif çıkartıp bağlayıp koymuşlar ya. Tam yani <laughs> hani dayak yiyeyim yani.
Ya. Ulan tüfeği alır ama darmadağın
Ağzının burnunun kırılmasını görmek isterdim çocuğun.
Abi kapıyı indirseydi orada büyük ihtimalle
Ben patır patır s**tim buradan korkudan.
bir şey değil mi? Kapıyı <laughs> kapı Allah'tan kapıyı yapan firmaya dua etsen <laughs> o kapı inseydi koyarlardı onun orada.
Ya.
Şu kaçışa baksana zaten. Bak. <laughs>
Ya. Ulan tüfeği alır ama darmadağın ederim seni lan. Evladına bak ya. Kardeşler çıkıyoruz. Bizi yolcu
İçeride kurulmuş. Uf ya bunun böyle bak. Ya bundan böyle bir adam ya. Sosyal Tırsak Akademi.
edecek. Buyur önden geç.
Senin ayağına yapsalar ne yapardın? Yani yani ben de çok ağır sinirlenirdim büyük ihtimalle bu arada. Kapıyı tekmelemezdim falan, dövmezdim galiba.
Buraya.
Bilmiyorum ya, dövebilirdim. Çünkü yapan kişiye çok bağlı. Yine aynı adam yapsa büyük ihtimalle yani.
Bu ne?
Hocam.
Bunu kim koydu onun
Bir de prezervatif koyuyor falan hani çok pis, anladın mı? Çok pis.
içine?
Harbi dalardım orada.
Hocam.
He?
Yok hocam ben
Ne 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 var?
He? Bunu hangi kim koydu buraya?
Hocam bilmiyorum ben.
Bak sana şöyle bir koyarım. Ağzını yüzünü senin ha.
Hocam yok ben.
Ayıp, koca adama ayıp yani.
Aynen abi ya. Kaç yaşında adam koyayım ya. Bir de hani komik olan bir şey de yok.
Bunu onun içine kim koydu?
Hocam ben koymadım, haberim yok.
Ne
Gel kapıdayım mı? Sen benim ayakkabıma bir gel.
haberin yok oğlum? Koyarım lan seni. Oğlanın prezervatifinin ayakkabının içinde ne işi var? Oğlum adam koyarım.
İyi gene tokat mokat atmamış.
Senin ha. Gel! Gebertirim lan seni.
Şaka yaptık hocam. Vallahi şaka yaptık.
Lan
Peki bu hangi videodan? Videoda atmamış ama bu kısım niye var o zaman?
koyarım. Vallahi şakası.
Videoyla son saniyeyle başını birleştirince komik oluyor. <laughs> Evet evet, looplanıyor looplanıyor. <laughs> Kapıyı kırmış almış gibi.
Ya.
Sonsuz bir döngü.
Ulan tüfeği alır ama darmadağın ederim seni lan.
Kurgu mu?
Evladına bak ya. Kardeşler çıkıyoruz. Bizi yol.
Tamam abi, kurgu olduğunu ya. Bunun kurgu olduğunu sanmıyorum işte. Testo'nun iyi biri mi kötü biri mi olduğuna karar verirken demlik şakasını yapmıştık. Kadir Hoca da kızdığı için kötü biri oldu şu an. Ha. Aslında her şey Sosyal Mühendis Akademi'nin kurduğu planın bir parçası, öyle mi? Ağzını yüzüne dağıt.
Kapının kirildiği farklı bir evren.
Arkadaşlar bu akşam Korhan Hoca'yla bu Testo Taylan'ın korku evi dediğimiz videosunda e, ki çocuklar e, seyretmeye gitti, şey video çekmeye gittik.
Adam sinirlenmiş, çok belli kurgu olmadı ki.
Ulan
<laughs> Oğlum Kadir Hoca neredeler burası? Neresi? Eksi bin derece mi burası?
adam mi içiyor ne içiyorsa
<laughs>
Hoca'yla bu Testo Taylan'ın korku evi dediğimiz videosunda e, ki çocuklar e, seyretmeye gitti, şey video çekmeye gittik. Ulan adam mi içiyor ne içiyorsa yemin ediyorum elimde kalıyordu. E, zor aldılar onu elimden. Yarın bu videoyu atıyorum. Korhan Hoca bıraksaydın da şunu kafasını gözünü bir kırsaydım ya.
Gerek yok hocam. Gerek zaten dövdün yeterince. Gerek yok.
Ulan adam harbiden met mi içmiş, mi içmiş, kokain mi içmiş, ee, ent
Şimdi Kadir Hoca evimize ziyarete geldi.
Abi bunlarda bir olay var harbiden bu arada ya. Harbiden bir şey var yani. O, o, o evde böyle bir... Ne abi yani? Bir, bir şey var ya. Net var yani. Çünkü bilemiyorum artık.
içmiş, bok
Fuhuş mudur? Uyuşturucu meselesi mi? Yani.
mu içmiş, kokain mi içmiş, ee, ent
Şimdi Kadir Hoca evimize ziyarete geldi. Öğrencimi ağlıyor burada Hazal falan.
Herkes gülüyor hallerine ama adamların evinde deli orgi dönüyor ve uyuşturucu.
Ya abi peki böyle bir şey yapıyorlar. Bunu niye ekstra internete video koyup bunları şey yapıyorlar ki? Hani bu böyle bir şeyi yapan biriysen sessiz sakin yaparsın, anladın mı? Kimse de gülmüyor bence bu arada. Yani herkes nefret ediyor.
Hoca evimize ziyarete geldi. Öğrencimi ağlıyor burada Hazal falan.
Tamam bakın şöyle söyleyeceğim. Geldi bana saldırdı. Yarın ben de videoyu paylaşacağım. Bunun kanalı için ayrı çektik. Benim kanalım için ayrı çektik. Abi korkma, bir şey olmaz. Yarın kanalımda paylaş.
Sahiplenici ses tonu.
Benim kanalım için ayrı çektik. Abi korkma, bir şey olmaz. Yarın kanalımda paylaşacağım. Ufak bir şaka yaptık, kara bir şaka. Kaldıramadı, geldi saldırdı. Yanındaki adam, çocuk da demeyeyim de adam da saldırdı bana. Yarın herkesin yüzü ortaya çıkacak. Bir şey diyor musunuz?
Arkadaşlar bu
Yarın demiş ki bu ne zaman oldu bu olay? Bu ne oğlum?
Kızlar selam.
Kara şaka anlayana.
İzleniyordu lan bu.
Ulaşamıyorum Aleyna'ya. Dairenin numarasını bulamadım. Nereden gitmemiz gerekiyor acaba? Diyorsun kanka.
Başlıktan anlamadım. Videoyu merak ettim o yüzden.
Kokuyor da boş ver ne kokuyor.
Testo sosyal mühendis Aleyna Murat abi ziyareti konsol oyunu.
Aleyna'nın evindeyiz şu an. Allah'ım.
Ne demek yani bu?
Falan.
Kedişe bak.
Sen nasıl keyiflisi güzel.
Ne bu oğlum bu?
O da top, toplu toparlı yani.
Oğlum harbi bir ense tıraşı ya.
Suç ve ceza. Kanka gel biraz hava alalım bence.
Ceza.
Burası havasız. Yani mesela Aleyna mesela burada bence geceleri uyuyor. İlk başta girdiğimizde içeride kötü bir koku vardı. Sonra camı aç dedik ya, iyi ki aç dedik, ben kanka yok. Bir de camı üstten açıyor.
Ben nefes alamıyorum.
Ondan sonra şimdilik bir şey...
Bu ne oğlum ya?
Olmadığı için hani evim kötü duruyor. Koyu renkli olduğu için böyle duruyor.
Benim beş kilo almam gerekiyor ya, baksana. Saçlarım da herhalde biraz uzamış.
İsterseniz bir de sonrası çekin, sonra sadece duvarları boyadıktan sonra görürsünüz.
E, yaparız ya, söz vermeyeyim. Güzel e, şey yapacaksın demek. Ya de, dün bir olay mı yaşadın sen? Küfür mü ettiler sana? Ne oldu? Anlatır mısın?
Sen madem alayım de çıkar.
El sanmıyorum.
Kameraman uzuna benziyor.
Hiç memnun kalmadım.
Abi Testo Taylan'la geçiyor başlıkta videoda oyla duşun.
Yeah. Çok ilginç kafalar ya. Vallahi bilmiyorum. Hala olmuyor musun? Evet.
S C sıfır dört dokuz varsa.
<laughs> Başarılı chat.